Amedspor lige yenilgiyle başladı. T F F ikinci Lig Beyaz Grup takımlarından Amed Sportif Faaliyetler, Anagold yirmi dört Erzincanspor ile oynadığı maçta bir sıfır yenik ayrıldı. Yeni Diyarbakır Stadyumunda gerçekleşen sezonun ilk maçı dün gece oynandı. Koronavirüs nedeniyle seyircisiz oynanan ligin ilk maçında, Anagold yirmi dört Erzincanspor on ikinci dakikada gole yaklaştı. Ceza alanı içinde oluşan karambolde Mustafa Ethem kafayla topu ağlara yollamak istedi. Erman topu kafayla gol çizgisinden çevirdi. kırk üçüncü dakikada Amedspor kalesinde tehlike yaşandı. Muhammed'in sağ kanatta kullandığı kornerde Oğuz arka direkte kafayla topu avuta yolladı. Müsabakanın ilk yarısı golsüz berabere sonuçlandı. Abdullah Çetin kırmızı kart gördü. Müsabakanın ikinci yarısına hızlı başlayan Amedspor, kırk yedinci dakika etkili oldu. Mansur'un ceza alanı içinde yaptığı vuruşta kaleci Hayrullah topu köşede kontrol etti. Amedspor, elli altıncı dakikada on kişi kaldı. Kaleci ile karşı karşıya kalan Uğurcan'ı düşüren Abdullah Çetin kırmızı kart görerek takımını on kişi bıraktı. altmış sekizinci dakikada Amedspor golle yaklaştı. Ceza alanına yapılan ortada Şerif topu gelişine vurdu. Meşin yuvarlak uygun durumda out'a çıktı. Gol penaltıdan geldi. yirmi dört Erzincanspor yetmiş birinci dakikada penaltı kazandı. Ethem ceza alanında yerde kaldı. Hakem penaltı noktasını gösterdi. Bu pozisyonda hakeme itiraz eden Amedspor'dan Erman sarı kart gördü. Ethem yetmiş dördüncü dakikada penaltıyı gole çevirdi. Konuk takım doksanıncı dakikada ikinci gole çok yaklaştı. Sağ taraftan ceza sahasına giren Abdullah'ın vuruşunda kaleciyi geçen top direğin dibinde out'a gitti.